Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde dijital mutfak terazisini e, tanıtmaya çalışacağım. Fakat bunu yeni almadım. Geçenlerde internette bakarken karşıma çıktı. Ben bunu beş sene önce elli altmış T L'ye almıştım. Şu anki fiyatı üç yüz elli T L'ye kadar çıktı. Özelliklerine bakayım dedim. Yani o gün bugündür hiç kurcalamamıştım. Aynı bu şekilde biz bunu ekmek fırından aldığımız ekmeklerin gramajını tartmak için almıştık. Çünkü fırından fırına gramajlar fark ediyor. Bu şekilde saklıyorum. Dediğim gibi beş beş buçuk senelik vardır. Şöyle içeriğini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kaselim. Ee, burada da dijital e, göstergesi var. E, birim seçimi falan var. Ee, en yüksek ölçüm miktarı e, beş kilo, kilogrammış. En düşük de bir gram kadar tartıyor. Şöyle mesela böyle açtığım zaman e, üzerine şuradan hemen bir şey koyayım. Çay kaşığı koyayım. Böyle de tartabilirsiniz. Eğer e, bununla tartacaksanız e, hiç açmadan bunu yerleştirip ondan sonra açma düğmesine basmanız gerekiyor. E, modeli bu şekilde. Balanza kırk bir elli mutfak tartısı elektronik. Zaten e, şu arka tarafında da yazıyor kapasiteleri. Dijital gösterge, ölç-, ölçme kasesi ve beş kilogram kadar e, ölçme şeyi var. İçerindeki kitapçığı ben sizler için e, araştırdım, inceledim ve bilmediğim birçok özelliğini görmüş oldum video çekme bahanesiyle. Gerçekten güzel bir ürünmüş. Biz sadece dediğim gibi tartı olarak kullandığımız için güvenlik uyarısı, tartının su sızdırmazlık özelliği yoktur. Su falan e, şuraya e, değdirmemeye çalışın yine. Cihazın özellikleri burada yine yazıyor. Hassas tartma var, dijital göstergem falan filan. Maksimum dediğim gibi beş kilogram tartma kapasitesi, minimum bir gram. E, çünkü ben bu-, ben buraya küpe koydum. Küpemi bile e, tarttı arkadaşlar. Yani bir grama kadar tartıyor. Ben size isterseniz e, şöyle küpemi koyayım. Küpemi de e, şöyle kapatıp açayım. Şöyle bir grama kadar e, tartıyor arkadaşlar. Bu da zaten <laughs> bir gramdı. E, şöyle göstereyim size. iki adet e, kalem pille çalışıyor. Şöyle küçük kalem piller. Böyle göstereyim size alt tarafını da. Böyle bas, e, şeyler var. Yere sabitleme şey, yer şeyleri, ayakları.
E, otomatik kapanma özelliği var. Mesela böyle açtınız, hiç kullanmadınız. Otomatik kendi e, bir zaman sonra kapatıyor. E, biz ilkten pili e, algılamıyor diye düşünmüştük fakat kendi otomatik kapanmasıymış. Pilin montajından bahsediyor burada. Burada alarm zamanlayıcısı varmış. Bunu bilmiyorduk biz. E, zaten buralara bakınca da anlamamıştık. Kitapçığını okuyunca anladık. Sıcaklık derecesi de ölçüyormuş. E, bu e, oda sıcaklığında e, şeyleri ölçmek için falan sanırım. Havanın sıcaklığını mı ölçüyor onu da bilmiyorum. Bugün hava yirmi sekiz derece, burada otuz derece gösteriyor. Herhalde havayı ölçüyordur diye tahmin ediyorum. Yani sizlere böyle bir göstermek istedim. Ağırlık birimini değiştirebiliyorsunuz. Unit düğmesine basarak şurayı buradan ağırlık birimini e, değişebiliyorsunuz. Kilogram mı gram mı tartacaksınız diye. E, tartının kullanımı yazıyor burada. Aynen kaseyi koymanız gerekiyor açmadan önce. Arkada da yine bunları anlamadım. Sıfır ve darı ağırlık diyor. E, bunlar biraz profesyonelce bence. Normal ev hanımları için değil. Ee, önemli olan burada mesela sıcaklık sensörü diyor. Ee, sıcaklık aralığı en fazla kırk dereceye kadar ölçebiliyormuş. Otomatik kapanması var yine. Ee, manuel kapanma. Biz kapatıyoruz zaten. Ee, burada mesela alarm kurmak. Onu hemen göstereyim size. Alarmı kurmak istiyorsanız e, şuradan e, T-set düğmesine basıyorsunuz. Bu tarafta zaten çıkıyor. Ben hemen saniyeye ayarlayayım onu. Şuradan da artırıp şuradan azaltabiliyorsunuz. Mesela on saniye ayarlayayım. dokuz, dokuz olsun. on olunca e, şuradan buna tekrar basıyoruz. Bu şekilde e, zamanlayıcı çalıyor. Yemek yaparken çok kullanışlı olabilir bu. Zaman bitince de bu şekilde <laughs> size alarm veriyor. Bu özelliği çok hoşuma gitti. Ben bunu bilmiyordum. altı sene boyunca e, kullandım ama hiç merak edip araştırmadım. Ne zaman susacak bilmiyorum. Herhalde ben mi susturacağım? Neyse ben susturayım. E, sonra arkadaşlar burada da temizliği, bakımı e, vesaire var. Buradan e, bu sıfır ve darı ağırlık falan şeyleri bu Z T e, düğmesiyle yapılıyor. Fakat onu ben yine anlamadım. E, siz Mesela böyle koyunca, çıkarınca. Anlayan biri bunları yapar. Onlar daha profesyoneldir. Dediğim gibi benim için önemli olan şurada sıcaklık derecesi güzel bir e, düşünülmüş bir şey. E, zamanlama kurması da e, gayet e, güzel olmuş. Sadece tartı değil, yani ek fonksiyonlar e, yine kadınları cezbeder. Burada da detaylı bilgileri var. Almak isterseniz öneriyorum. Çünkü ben hala kullanıyorum. E, hala ekmek alıyoruz fırından ve gramları farklı farklı çıkıyor. E, gerçekten e, bu yönden gayet kullanışlı bir ürün. E, bu metal mi değil mi bilmiyorum fakat e, bunda zamanla şöyle üzerinde siyahlamalar, e, çelik değil sanırım. Çünkü çelik olsa böyle büyük büyük harflerle yazarlardı. E, bu herhalde metal ki böyle kararmalar oldu. Ben bunu ıslak mendille sildim yine ama e, geçmemiş. Anlayan kişiler görebilir. Bu şekilde olsun, yine sorun değil. Bu şekilde kullanmaktansa böyle, yani tabaklı kullanmak daha mantıklı geldi bana. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kutu açılımı videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.